TOBB ETÜ, TOBB ETÜ, akademik başarıyla dopdolu. TOBB ETÜ, TOBB ETÜ, yarınların bilim ve fikir yolu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Öztürk. Bugün kaldığımız yerden matematik sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Sorularımızı yine Telegram kanalı üzerinden bizlere ulaştırdığınız sorulardan seçtik. Daha çok denemelerde çıkan sorular üzerine, yani klasikleşmiş sorular. Eğer bu soruların çözümünü öğrenirseniz her denemede artı 5 netiniz garanti olur diye düşünmekteyim. O zaman hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzla çözümümüze başlayalım. Y eşittir fx gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyonmuş. Fx işte denklemini vermiş. Sonra her m gerçel sayısı için limit x m'ye giderken fx 7'ye eşitmiş. Ve bizden bunun sonucunu istiyor. Arkadaşlar buradan şöyle bir yorum yapabiliriz. İsterseniz fx'in bir grafiğini çizmeyi deneyelim. Şu şekilde. Ve her m gerçel sayısı için limit m artı, yani m'ye sağdan giderken veya m'ye soldan giderken 7'ye eşit olduğu için buna bir sabit fonksiyon diyebiliriz arkadaşlar. Peki sabit fonksiyonsa bunun yorumunu nasıl yaparız? Denkleminde x'li bir ifade olmaz. Yani fx eşittir a olur. Ya da a demeyeyim de c diyeyim. Buradaki ifadelerle karışmasın. Yani bir sabit sayı olmak zorunda. O zaman şu şekilde a eksi 3 x artı 2 artı b 7'ye eşit olmak zorunda. Peki x'li bir ifade olmadığı için karşı tarafta a'mız 3 olmak zorunda ki şurası 0 olsun. Sabit sayımız da 7 olduğu için de b'miz de 5 olmak zorunda. O zaman f için de ab yani f15 eksi 3 artı 5.
Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz da güzel bir limit sorusu.
Şurası arkadaşlar 7 yapar.
Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir.
7 eksi 3 4, 4 artı 5 9.
Buna göre limitin değeri kaçtır diye bize soruyor.
Doğru cevabımız E şıkkı soruyor. Şimdi arkadaşlar şu şekilde başlayalım. Limit x 1 artıya giderken f 1 artı kaç yapıyor arkadaşlar? Sağdan geliyoruz. Eksi 2 bölü. Peki limit x 1 artıya giderken f1 bölü x. Bunu şu şekilde inceleyelim arkadaşlar. F 1 bölü 1,0001 diyelim. Çünkü 1 artı yaklaşık olarak buna eşit bir şey.
Bu da f 0,9'lu bir şey yapacaktır arkadaşlar. Bu yüzden bu ifade f 1 eksiye eşittir. Peki 1 eksimiz kaç? 2. Artı limit 1'e soldan yaklaştığımızda değerimiz 2 çıkar. Bölü. Yine aynı şekilde arkadaşlar f 1 bölü 0,9999 gibi bir şey yaparsak bunun değeri yaklaşık olarak buna eşittir. F 1 bölü 1 soldan. O da 1,0001 tarzı bir şey yapar arkadaşlar. O yüzden o da f 1 artı eşittir. F1 artımız da eksi 2'dir arkadaşlar. Doğru cevabımız eksi 1'dir. Pardon. Doğru cevabımız eksi 1 artı eksi 1'den eksi 2'dir. Burada önemli olan nokta şurasıydı. Şuraları yakalamaktı. Burayı öğrenirseniz bir daha denemelerde yanlış yapmazsınız diye düşünüyorum. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz güzel bir problem sorusu. Bir oyuncak mağazası belirli bir oyuncak için şöyle bir promosyon düzenlemiştir. X oyuncak alın ve %X indirim kazanın. Buna göre bu mağazadan 20 tane oyuncak alan bir çocuk kaç tane daha oyuncak alırsa aynı parayı verdiği halde daha fazla oyuncak alır. Tamam, şu şekilde başlayalım arkadaşlar. Bir oyuncağa 100 TL diyelim. Bu arkadaşımız 20 tane oyuncak almış. 20 tane oyuncak almış ve %20 indirim kazanmış. O zaman 20 çarpı 100 lira toplam para. Peki bunun üzerinden %20 indirim var. Yani %80'ini hesaplayacağız. Şu şekilde şunlar birbirini götürsün. Burası kaç yapıyor? 1600 lira. Aynı şekilde diyelim ki 80 tane oyuncak alsın. %80 indirim kazanıyor. Ve bunu %20 parasını ödeyecek. Bu da arkadaşlar aynı şekilde 1600 lira eder. 20 tane oyuncak almıştı. Aynı şekilde 80 tane daha oyuncak alırsa yine aynı parayı öder. Ekstra alması gereken oyuncak miktarı 60'tır. Şurada küçük bir akıl oyunu yapmış. O şekilde çözebilirsiniz. Şimdi bir küme sorusuyla karşı karşıyayız. Bu küme sayısını çözerken şu şekilde yapalım. Önce bir sorumuzu okuyalım. Bir okula üniversite sınavına katılmak için 120 öğrenciden 120 öğrenci 70'i anne veya babasından en az biriyle birlikte gelmiş. Kalan öğrenciler ise sınava tek başlarına gelmiştir. Bu sınava 60 öğrenci yanında babası olmadan, 64 öğrencisi ise yanında annesi olmadan gelmiştir. Buna göre sınava hem annesi hem babasıyla gelen öğrenci sayısını bize soruyor. O zaman şöyle yapalım. Şu kümeye anne diyelim. Şu kümeye baba diyelim. Şu şekilde bir evrenimiz var zaten.
Şuralara ben arkadaşlar birer harf vereyim. A, B, C, D. Tamamdır. Şimdi sınava katılmak için gelen 120 öğrenciymiş. Yani A artı B artı C artı D toplamda 120 öğrenci. 70'i anne veya babasının en az biriyle gelmiş. Yani A artı B artı C annesiyle gelen, babasıyla gelen, ikisi birlikte gelen sayı 70. O zaman D eşittir 50 oluyor. Bu sınava 60 öğrenci yanında babası olmadan gelenlerin şeyini şu şekilde gösterelim. Şurası var arkadaşlar. Bir de şu D kısmı var. Yani şura var. Yani A artı D 60'mış. D'miz 50 olduğuna göre A'mız 10. A eşittir 10. 64 öğrenci ise yanında annesi olmadan gelmiştir. Yanında annesi olmadan gelenler ise C artı D'dir. O zaman C artı D 64. D'miz 50 olduğuna göre C'miz 14. Bu sınava hem annesi hem babasıyla gelen öğrenciler B'ye eşitti. O zaman şunu kullanalım şimdi. 50 artı 14 artı 10 yani D artı C artı A artı B eşittir 120. Şuradan arkadaşlar sorusu 64 74 artı B eşittir 120. B eşittir 46 olur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Şuradaki küme mantığı önemli arkadaşlar. Ben hep harf vererek çözüyordum. Siz de bu şekilde kolayca bu soruların üstesinden gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki sorumuz güzel bir aritmetik ortalama sorusu. Yine klasik sorulardan her denemede karşınıza çıkar arkadaşlar. Bu soruyu öğrendiğiniz zaman bir daha hepsini yaparsınız diye düşünüyorum. Çünkü o kadar zor bir soru değil. Sadece bir kere görmüş olmanız lazım. Buna göre Baran'ın bir ayda girdiği deneme sayısını bize soruyor. Ama önce şu yukarıda bir okuyalım. Bir ay boyunca deneme sınavlarına giren Baran'ın matematik testinde yaptığı net sayılarıyla bir veri grubu oluşturuyor. Bu veri grubunun en küçük terimi 12, en büyük terimi 36'ymış. Tamamdır. En küçük 12, en büyük 36. Tamamdır. Bunu not ettik. Bu veri grubunun en küçük terimi silinle kalan terimlerin aritmetik ortalaması 32, en büyük terimi silinle kalan terimlerin aritmetik ortalaması 28 oluyormuş. Bize de toplam deneme sayısını soruyor. Şimdi arkadaşlar soruya başlarken x artı 1'e toplam deneme sayısı diyelim biz.
Şimdi en küçük terim olan 12'yi sildiğinde aritmetik ortalama 32 oluyormuş. Yani biz bir tane terim azaltıyoruz. Toplam deneme sayımız en küçük terimi sildiğimizde x oluyor. Yani 32 çarpı x artı en küçük terimimiz bizim deneme sayılarından Baran'ın yaptığı toplam nette eşit oluyor. Tüm deneme sınavları toplamı. Bu arkadaşlar aynı zamanda en büyük terimi sildiğinde aritmetik ortalaması yine 28 oluyormuş. O zaman 28 çarpı x'tir. Bir tane denemeyi en büyük terimi sildiğindeki toplam deneme neti. 36'yı da ekliyorum. Ve bu ifadeler birbirine eşit oluyor. Çünkü x de Baran'ın yaptığı toplam netler. Burayı çözdüğümde bu denklemi 4x eşittir 24, x eşittir 6. Toplam deneme sayımız da x artı 1'den 7'dir arkadaşlar. Bugünlük video çözümümüz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ama geleneğimizi tabii ki de unutmadık. Bugün geleneğimizde aslında tek bir kişiye şarkı göndermiyorum. Hem üniversite sınavında TOBETÜ'yü hedefleyen arkadaşlarım için, aynı zamanda şu an TOBETÜ'de okuyan arkadaşlarıma bir şarkı yolluyorum. TOBETÜ Marşı'nı öneriyorum ben bu hafta sizlere şarkı önerisi olarak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.